Yağsa yağmur yağar, yağsa yağmur yağar. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım.
Muhlama, muhlama.
Oh.
Böyle kaldırıyorsun, rüzgarda geçiyor, anlar mısın?
Allah deliyiz biz. Bildiğin zır deliyiz abi. Uçağımız var. iki saat sonra saat beşte falan uçak var. Kahvaltıda orada olalım diye iki saat sonra uçak bileti aldık. Şimdi yola çıkıp mıhlama yemeye gideceğiz. Hadi çıkalım yola. Şimdi uçağa bindik. Yaklaşık bir saattir, bir buçuk saattir uçuştan sonra Trabzon'da olacağız. Ha bu arada uçağı son dakika almamıza rağmen yaklaşık kişi başı böyle gidiş dönüş beş yüz altı yüz lira falan denk geldi. Şimdi orada inince de bir de bir günlük bir araba kiralayacağız. Böyle bir çılgınlık işte. Sonra o arabayla da Pokut Yaylası'na çıkmaya çalışacağız. Giderken de böyle tüm macera size çekmek istiyorum. Maliyet ne kadar oluyor, kahvaltı ne kadar, orada konaklama ne kadar falan onları da ayrıca böyle anlatmaya çalışacağım. Vay, Trabzon'da hava daha güzel vallahi. Giderken böyle yolda bir üç tane otostop çeken arkadaş gördük. Where were we going?
Gito.
Gito'ya gidiyorlar, çıkalamış.
Maybe.
Hep beraber gidiyor. What was your name?
Ivan. My name's Alan.
Okay. Hoş geldin. Şimdi yeni bir otostopçu aldık. Hoş geldin.
Çok sağ ol, teşekkürler. Hoş bulduk.
İsmin ne?
Sefer.
Sefer. Hoş geldin Sefer. Hadi çıkalım.
Ay vallahi <laughs> hoş bulduk.
Pokut'un bu kötü bir yolu var. Yaklaşık bir saat sürüyormuş. Toprak yoldan bir saat böyle çıkacağız. Ve şimdi de o ünlü, muazzam Pokut Yaylası'na geldik. Vallahi inanılmaz zor yollardan geçtik. Ama iyi ki de zor. Yoksa şu güzellik burada kalmaz abi. Şuna bakın. Şimdi bizim o gideceğimiz, kahvaltı yapacağımız yer Pokut Doğa Konuk Evi diye bir yer. Tam tepede, tam arkamda. Şimdi oraya çıkacağız. İnanılmaz acıktım. Şuna bakar mısınız abi? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? <laughs> Yemin ederim. Yorgunluktan ölüyorum bu arada. Kaç günlerdir yoldayım. Ta İzmir'de falan gittim. İzmir'den direkt geldim. Hiç uyumadan geldim buraya. Ama şu güzelliği görünce içim açıldı ya. Şuna bak. Biraz önce geldiğimiz manzara kapandı. Şu an inanılmaz bir sis çöktü. Beni bile şu an şöyle gitsem arkaya görünmeyeceğiz yani. Şimdi çok güzel kahvaltı hazırlıyor bize. Yaklaşık dokuz saattir hiçbir şey yemedik. Kahvaltı için çok heyecanlıyız. Kahvaltıya geçiyoruz. Hadi gelin.
Manzaramız tabii kapandı ama inanılmaz güzel bir mıhlama gelmiş. Tereyağı görüyor musun abi? Bu arada şimdi Haluk abi kendi yaptıkları reçellerden getirdiler bize. Her biri kendi yapımlarmış burada. Zaten Karadeniz gibi bir yerde olup da böyle kendi ürünü yapmamak olmaz. En güzel şey burada mıhlama abi. Ne diyorlar abi?
Mama diyor.
Sen söylesene bize.
Güzel insan. Trabzonlular kuymak diyor.
Aynen öyle.
Ama Rizeliler ne diyor? Muhlama, muhlama.
Muğlama.
Muhlama, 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 muhlama.
Muh değil. Oh.
Böyle kaldırıyorsun rüzgarda geçiyor, anlar mısın? Anlatmaya gerek yok. Hakikaten görüyorsunuz.
Şuna bak abi, şuna bak.
Kaldır, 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 kaldır.
Tutamadım.
Kaldır, kaldır bir daha, kaldır bir daha. Oy, oy, oy.
Hadi abi ben vallahi yiyorum. Şimdi ne var kahvaltıda? Şöyle güzel bir domates, salatalık ve peynir üçlemi var.
Bunu sıcak sıcak bir alın.
Ne bu abi?
Börek.
Börek. Börek geldi. Hemen yiyorum.
Ot yesem yaylalarda bana ne lazım börek?
Ot yesim derlerde bana ne lazım börek. <laughs> Çok güzelmiş. Ekmek de çok sıcak. Oo. Of. Muazzam abi. Vallahi yemek yemekten size bir şey anlatamıyorum. Güzel. Hem çok acıktım hem çok güzeller. Şu anda da o ilk arabadan inerken gösterdiğim manzaranın tam önündeyiz ama şu an inanılmaz bir sis çöktü, gözükmüyor. Yaklaşık iki bin üç yüz rakımlık yükseklikteyiz. O yüzden böyle hani yokuş çıkarken hemen nefesin kesildiği bir yer yani. Buraya çıkmak inanılmaz zor. Yollar çok kötü. Ama gelince hak ediyorsun yani, böyle hak eden geliyor. Bu kuyma muhlamayı yapmayı öğrenmem lazım benim. Şimdi balın tadına bakalım. Bal nasılmış? Düşünsene buradaki çiçeklerden beslenen arıların yaptığı bal. Ben böyle bal yemedim daha önce. Yani vahşi bir yapısı var. Muhlama nasıl yapıyor ona bakalım bakalım.
Pardon.
Gel Haluk abi gösterecek bize. Ne attın şimdi abi içine?
Süt koyuyoruz. Daha sonra muhlama ile kuymağın arasındaki fark, kuymak mısır unuyla yapılır, suyla yapılır. Muhlama taze sütle yapılır ve buğday unuyla yapılır.
Ha, bak bu farkı bilmiyorduk ha.
Tabii. Bir de şey çok önemli etken. Peyniri bu, bu işin önemli etken.
Hmm.
Yani peynirinden çalamazsınız. Bol peynirli koyacaksınız ki böyle uzasın, lezzet olsun.
Suyun suyun zaten yedik abi, çok güzeldi vallahi, elinize sağlık.
Tabii tereyağı da peynirde hakikisi olması lazım.
Hmm. İkisini de burada yapıyorsunuz abi değil mi?
Piyasadakiler... Tabii, tabii. Bakın kaymağı da burada yapıyoruz. Biz üretiyoruz. Bu da kaymak.
Oh mis.
Efendim tereyağı. Mümkün olduğu kadar farklı peynir getirmeye çalışıyoruz.
Oh Kars, ta Kars'tan gelmiş.
Hatta hatta Kıbrıs'tan hellim peyniri getiriyorum ki iki bin metrede müşteriyi memnun ederim.
<laughs> on beş yirmi dakika önce inanılmaz güneşken ve yanıyorken şimdi sis çöktü, buz gibi oldu ve montlarımızı giydik ikimiz de. Karadeniz'deki çaylarımızı içip manzara açılması bekliyoruz.
Ve sonunda şu güzel manzara yüzümüze güldü. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? İnanılmaz güzel ya. Karadeniz var ya, her seferinde geldiğimde şaşırtıyor beni. Niye şaşırtıyor? Çünkü şey zannediyorsun böyle. Yani biliyorsun zaten, defalarca geldin. Yani alışmışsındır artık ama her seferde lan iyi ki gelmişim ve şu huzuru hissetmişim diyorsun. İnsan ihtiyaç duyuyor ya böyle kaostan sonra <laughs> huzura. Gerçi ben dengesiz bir adamım. Bir öyle uçları muçları yaşayacağım diye böyle bir öyle bir böyle. Olsun neyse, doğanın içinde olmak güzel. Burada böyle tek tek küçük küçük pokut şeyler var. Yayla evleri var. Hem burada konaklayabiliyorsunuz hem de gelip böyle güzel manzarada kahvaltı yapabiliyorsunuz. Şimdi Avrupa turu başlayacak ya. Avrupa turundan sonra geldikten sonra buraya gelip böyle bir hafta falan kafa dinlemek istiyorum. Bir yerde kalacağım böyle, şu evlere baksana, yukarıdaki evlere. Bilmiyorum çok uzak gözüküyor mu GoPro'dan ama şurası böyle yaklaşık on beş yirmi haneden oluşan ev. Önümde de herhalde beş on hane var şu arkamda. Merhaba teyze. <laughs> Şimdi Firdevs ablayla burada oturuyoruz da buranın yolu çok kötü ama yol yapmasını istemiyorlar. Umarım dedim böyle kalır. Umarım koruyabilirsiniz. O da inşallah bunun için çalışıyoruz diye.
Çoluk çocuklu gelirler, çocukların bezlerini dahi bırakır giderler. Böyle hem güzel, yaylamız çok güzel. E madem güzeli koruyalım da.
Aynen öyle, doğru söylüyor.
Koruyalım güzeli.
Yani yapmamız gereken tek bir şey var abi. Gittiğiniz yere çöpünüzü atmayın.
Tabii.
Geliyorsanız buraya saygı duyun. Kimseye ses yapmayın, rahatsız etmeyin. Gelin görün gidin.
Gelin görün.
Vallahi buralar güzel yerler teyze. Dediğin gibi inşallah uzun yıllar burayı böyle korursunuz. Gelenler de lütfen arkadaşlar.
Gelenler korunmuyor maalesef, maalesef.
Gelin buraya, yiyin için, güzel bir kahvaltı yapın ama rahatsız etmeyin. Bak Firdevs teyze burada bundan rahatsız.
Evet.
Gelip bebeğinizin bezini atmayın diyor Firdevs teyze. <laughs>
Ay, yetmiş yaşındayız biz, böyle pislik görmedik.
Vallahi yetmiş yaşında mısın?
İneğimiz tabii.
Maşallah.
İneklerimiz var ya ama tertemiz idi her şey. Şimdi pis sandıklar getirme, ıslak mendiller, bilmem çocuk bezi, bilmem o bu.
İşte insanlar bilinçsiz bilinçsiz.
Yazık günah değil mi?
Çok şu güzelim doğaya yaz, çok yazık hem de.
Evet.
Neyse Firdevs amca, görüşürüz. Kendine iyi bak.
İnşallah ya.
Umarım gelenler de rahatsız etmezler bundan sonra.
İnşallah, inşallah.
Hadi iyi günler Firdevs teyze.
Temiz insanları bekliyoruz.
Aynen, temiz insanlar gelsin. <laughs> Şimdi Pokut Yaylası'ndan ayrıldık. Hemen karşısında da Sal Yaylası diye bir yer var. Orada Kadir abi varmış. Kadir abinin sütlacını çok övdüler. Şimdi gidip Kadir abinin sütlacından <laughs> yiyeceğiz. Baksanıza. Şurada şurası Pokut şöyle yukarı doğru uzanıyor. Arada çamlar var. Şimdi Sal Yaylası hemen böyle on beş dakika yürüme mesafesinde bir yer. Bu arada kahvaltının fiyatını söylemeyi unuttum. Haluk abinin oradaki kahvaltı tek kişilik fiyatı muhlama dahil. Sınırsız çay ve her şey organik, öyle dedi. <laughs> Kişi başı altmış liraymış. Ve Sal Yaylası'nın da ünlü dondurmacısı. İsmi ne? Enver. Enver. Enver burada dondurma satıyor. Keçi sütünden mi yapılıyor?
Keçi sütünden yapıyoruz. Keçilerimiz var.
Süper.
otuz dokuz tane. Sağıyoruz.
O zaman birer, birer tane dondurma var bize ya. Senden bahsettiler aşağıda.
Hmm.
Vallahi otostopta aldık birilerini. Birer dondurma yiyin. Em, Kadir abi de sütlaç yiyin.
Şaşırdım ya sizi görünce de.
<laughs> Enver de izliyormuş beni sağ olsun. Allah atladık İstanbul'dan kahvaltı yapalım diye. Ben böyle Türkiye'ye gelince kahvaltı yapmaya bir yerlere kaçıyorum.
Evet.
Bir tanesi de burası oldu. Güzel. Yaylada dondurma ilk defa yiyorum orada. Yani yaylada dondurma evet her yerde bulunmaz.
Her yerde bulunmaz.
Çünkü yayla soğuktu zaten. Dondurma insanın aklına gelmez. Ama sütü güzel olunca demek ki dondurması da yapılıyormuş.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Siz tekrarlıyorsunuz. Karşılık verin. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım.
Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar. Kadir abi.
Ben Ali.
Tamam.
Kötü adam bu.
Sen de olur.
Evet canım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Haluk abinin selamıyla geldik ya.
Merhaba. Kimin?
Haluk.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Senin sütlacın güzelmiş abi. Sütlaç yiyeceğiz.
Abi ya, Haluk, Haluk'a gitti ki bu saat onun sütlacı kalmaz.
<laughs>
Haluk'a gitti ki.
Canım benim.
Sağlık olsun. Başka zaman geliriz abi ya.
Nerede? Nerede?
Dondurma yedik. Neyse şimdi şeyi konuşalım. Atladık uçağa. Dedik ki uzun zaman kahvaltı yapamayacağız. Gelelim güzel bir kahvaltı yapalım ve bu Karadeniz olsun dedik. Buna değdi mi değmedi mi? Onu analiz edelim. Değdi bence ya. Değdi yani. Ya özellikle doğada olmak en güzel bence. Bir numara onu koyuyorum. İkincisi ben Pokut'a daha önce gelmemiştim. Burası çok güzelmiş, onu beğendim. Üç muhlama güzeldi abi.
Mıhlama güzeldi. Allah var değil mi? Yani diğerlerini evet belki bir yerlerde bulursun, organik yine yaptırırız falan ama muhlamayı abi çok güzel bir şey.
Ben bayıldım.
Kuymakla farkını öğrenmiş olduk. Yani birisi mısır unuyla yapılıyorken işte şey konuluyorken diğerine süt konuluyor falan filan. Bayağı farklı bir şeymiş aslında, değil mi?
Bizim yaylamız oradaydı. Ne zaman bitti? bin dokuz yüz seksen ikili yıllarda artık gitmemeye başladık oralara. Gidememeye başladık oralara.
Anladım ben. Hı hı.
Buraya geliyoruz. Burası mezra olarak geçer. Burada bir hafta e, alışma.
Hmm.
Hani dağa çıkarken belli bir mesafelerde alır.
Yükseklik alıştırması.
Ha, bir hafta kalır burada, vücut alışsın diye.
Yani vücut alışsın diye.
Bir hafta, bir hafta sonra buradan göç olurdu. Sabahın en erken saatinde çıkıyoruz buradan dört yüz beş yüz inek birden hepimiz beraber.
Hmm.
Buradan Pokut, Pokut arkasından Hazinda, Hazinda'dan Amlakit, Amlakit'ten Palovit, Palovit'ten e, Hapevanak, Hapevanak'tan selamünaleyküm yayla.
Oo, ne kadar sürüyor gitmek?
on üç saat. Çay may yok o zamanlar. Mesela katık yapıyoruz, hani tereyağıdır, peynir, o tip yapıyorsun ama mesela sende var, bunda var, bende var, onda da var.
Hı hı.
Satamıyorsun zaten. Böyle olunca her evde e, ihtiyaç var. Nedir ihtiyaç? Elbiseye ihtiyaç. O zaman gaz yağıyla, hani gaz yağı, lambalarımız vardı. Elektrik yok. O ihtiyaç. E, şeker, tuz, bilmem ne. Bütün şeyler lazım. Para lazım bunlara.
Doğru.
Her evden iki kişi gurbetçidir. Eve para getirsin ki bu eksikler tamamlansın.
Şuraya geleyim ya.
Şöyle otur, şöyle otur.
Öyle o şekilde olduğundan da şimdi şehre gitti ya, yerleşti bu sefer.
Gel abi.
<clears throat> Çoluğunu çocuğunu da götürdü şehre. Mesela üçüncü nesil köy şeyde doğdu, şehirde doğdu. Bu sefer gelmemeye başladı.
Hmm.
E gelmedikçe evde nüfus azaldı, azaldı. En son bir baktı iki koca karıyla iki tane yaşlı adama kaldı.
Hmm. Aa, çok güzel anlattın hikayeyi abi ya.
Onlar da bitince hikaye bu canım işte.
Nasıl bu şeye gitmiş?
Eskinin hikayesi.
Sistem
Yani
Şöyle ben şunu istiyorum yani. Belki de Karadeniz'in kurtuluşu şuna bağlı. Artık misafir gelip sorgulayacak.
bu ne?
Ne yedirdin kardeşim?
ne yedim?
Valla ben sorguladım orada.
Kurt bak
Evet,
Bütün
kurtuluş ner?
helal olsun.
mutfağı gezdirdim. Anlattırdım.
Kurtuluşumuz ona, kurtuluşumuz ona bağlı. Yoksa biz e, abi BİM'den alır size veririz. Siz de yersiniz. Sonra gider dersiniz ki çok güzel bir muhlama yedik. Ben de sana derim ki yemişsin birader, afiyet olsun.
O manzara yemişsin sen. Kadir abinin sütlacı bitmiş. Bu saatte sütlaç bitermiş zaten. <laughs> O yüzden bizi çayını içtik, iki çayını içtik. Kalktık. Şimdi o geldiğimiz o kötü yolu ineceğiz. Zilkale'nin oralarda bir yerde konaklayacağız bu akşam. O konaklayacağımız yere doğru gidelim o zaman.
Günaydın da. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Şu anda böyle çok güzel bir dağ evinde uyandım. Dün o Pokut ve Sal yaylalarından sonra biz aşağı indik. Aşağıda Zilkale'nin oralarda, yani çok uzak değil zaten. Ee, oralarda bir yerlerde Elevit Tatil Köyü diye böyle çok güzel ahşaptan ev yapmışlar. Ağaçların arasında, nehrin tam önünde güzel bir tatil köyü var ve bize de böyle bir ev ayırdılar. Şimdi size birazcık buraları göstermek istiyorum. Şuna bakar mısınız abi? İşte şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Burası salon kısmı evin. Böyle her yerinde salon şeyi var. Burası tamamen bize ait oluyor. Bir tane soba var. Akşam bu sobayı yaktık zaten. İbrahim böyle bir soba yaktı, yayıldı burada böyle muazzam böyle güzel bir manzara izledik. Bayağı keyif yani. Böyle tuvaleti banyosu var. Üst katı var. Şimdi üst katını gezdireyim size birazcık da. Katı da böyle. Burası iki kişilik yatma yeri. Yine kocaman bir odası var. Burada gardıropları falan var. Manzaramızı da şöyle hemen göstereyim. Şimdi Avrupa turu başlayacak benim. Avrupa turun videolarını böyle her ülkeden farklı farklı videolar yapmayı düşünüyorum. Kendi anlatmak istediğim konuya dair. Tüm Avrupa'nın videosunu da muhtemelen en sonda yüklerim diye düşünüyorum. O yüzden böyle Avrupa turu macerası başlamadan. Ya şimdi Avrupa'da evet Türk kahvaltısı bulabilirsin ama yani organik Karadeniz kahvaltısı muhlama nereden bulacaksın abi? Uzun bir süre ben oralarda olacağım. O yüzden böyle bir çılgınlık yapıp tek geceliğine gelmek istedik. Bence çok güzel oldu. Umarım video izlerken siz de beğenmişsinizdir. Şimdi biz burada da bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra zaten yola koyacağız. Bugün uçağımız var. İstanbul'a dönüyorum. Hazırlık yapıp yola koyulmam lazım. Burası da bizim kaldığımız evlerin dışı. Yaklaşık böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yan yana ev var ve her birine isim vermişler. Şimdi üst tarafta da buranın restoran kısmı var şurası. Baksanıza kocaman. Burası hemen yemyeşil. Bağ, bahçe, ağaçlar. Gelin güzel bir kahvaltı yapalım hadi.
Afiyet olsun.
Teşekkürler abi. Ramazan abi bize şov yaptı şu an. <laughs> Bir sürü yemek geldi. Zaten şuraya ilk bunu atlayacağım ben. Hı. Bugün koparsa maşallah. Ya?
Yok yok yok.
Yani. <laughs> Vallahi Ramazan abi şov yapmış ya. Tam tam yirmi beş çeşit kahvaltı abi. Şimdi Ramazan abi bize güzel bir Türk kahvesi yaptı. Bu da bizim kapanış konuşmamız olsun.
Eyvallah.
Vallahi çok keyif aldım abi. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah Emre, sağ olasın. Biz de keyif aldık.
Eğer yolunuz bu taraflara düşerse mutlaka Elevit'e uğrayın.
İnşallah.
Zaten aşağı göstermiştim. Kahvaltıyı da biraz önce gördünüz. Böyle tatlı bir işletme.
Teşekkür ederim Emre. Sağ ol.
Ee, Ramazan abi, Dilek Hanım'dı değil mi?
Sağ olasın.
Dilek Hanım burada.
Dilek Hanım ya. Aynen.
Ee, mutlaka selam verin.
<laughs>
Yardımcı olacaklar diye düşünüyorum size.
Tabii kesinlikle.
<laughs> O zaman Avrupa videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Zaten bu yeme içme videoları benim için on numara. Biz yiyip içmeye yaptı, video yaptığım zaman <laughs> çok keyif alıyorum.
Eyvallah.
Çünkü direkt yiyorsun yani. Zaten göbek yaptım son zamanlarda. Neyse, Avrupa videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>
Vay vay vay. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.